Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Weibo diye bir görüntülü konuşma uygulaması var. Bugün ona gireceğiz. Dayıları falan ne yapıyorlar onu bakacağız. Ben tahmin edebiliyorum az çok ne yapacaklarını ama olsun. Sansürleriz artık oraları. Gördüğünüz gibi bir profil açtım. Yeşim diye bir de güzel bir kadın koydum. Tabii ki de direkt düşeceklerine eminim yani. Neyse izleyelim. Bir de kadın ses çıkarmam gerekiyor. O yüzden kusuruma bakmayın artık. Kulaklarınızdan özür diliyorum. Alo. Sansür yiyeceksin kardeşim. Video çekiyoruz burada. Ünlü olacaksın ünlü. Allah'ım yarabbim. Direkt yani direkt. Neyse yeni biri geldi. Alo.
Merhaba Yeşim.
Alo.
Selam.
Sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Ne yapıyorsun?
İyidir sen.
Ben ne yapayım ya, oturuyorum. Bugün çok yoruldum da.
Ben de ya. Nerelisin Yeşim?
Normalde Türkiye'deyim ama Amerika'da çalışıyorum.
Amerika'da mı çalışıyorsun?
Evet.
Hmm, Bekar mısın?
Maalesef.
En iyisi.
Aslında bir yandan da güzel dediğin gibi.
Evet. Ne işte çalışıyorsun sen de?
Garsonum.
Evet. Ben de oto tamir.
Kolay gelsin.
Biz de 3 günden beri tatil yapıyoruz işte.
İyi işte. Korona size yaradı.
Evet.
Kıyamadım ya. Adam ayıp bir şeyler demedi. Sapık bir şeyler yapmadı. O yüzden bu adam iyi biri yani. İsmini blurlayayım bari. Neyse devam edelim. Alo.
نه بچه خدا پارسال که چقدر گپ بزن.
Alo.
یک روز ما کالا پانسونی چرا پوشم سوار شوی.
Alo.
یک چقدر خود پیش میاد. زوم.
Adam cinsi ya. Bir de Türk bayrağı var ya. Neyse. Devam ediyoruz. Alo. Beni duyuyor musunuz?
Aha buyur gitti. Alo. Ne yapıyorsunuz ya? Erkeğim ben, erkek.
Gel gel.
Video çekiyordum. Videoda ünlü olacaksın bu arada. Hala yapıyorlar.
Sen istemez misin?
Allah'ım yarabbim. İşte insan böyle sinir ediyorlar ya. Neyse birini daha alalım. Alo. Beni duyuyor musunuz? Alo. <laughs> Yemedi. Neyse durduralım da başlayınca ben devam ederim. Alo. Sesimi duyan uzaklaşıyor. Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Duyan gitti. Alo. Ne oluyor ya? Bir yerde eksiklik mi var? Niye gidiyor herkes? Neyse başlayınca devam ettiririm ben videoyu. Alo. Beni duyabiliyor musunuz? Niye kafa sallıyorsunuz? Bak değiştiriyorum. O zaman bir ses ver ya. Allah'ım ya. Kapat. Gülmemi zor tuttum zaten. <laughs> Neyse birini daha bekleyelim. Alo. Alo. Beni duyabiliyor musunuz? Alo.
Niye kendini göstermiyorsun?
Ya bugün fondötenimi sürmeyi unuttum da.
Gel.
Fondötenimi sürmeyince kameraya çıkmak istemiyor canım. Neyse bu adam da işinde gücünde, şimdi şey yapmayalım. Alo.
Efendim,
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
İyi. Nerelisiniz?
Normalde Türkiye'de yaşıyorum ama Amerika'da garsonluk yapıyorum.
İyi, güzel. Ekranınız gözükmüyor abla.
Ya bugün fondötenimi sürmeyi unuttum da o yüzden kamera karşısına geçmeye utandım.
Niye?
Ya ben öyle biriyim ya. Ben sevmiyorum öyle fondötensiz gezmeyi.
İyi, güzel.
Neyse geçelim. <laughs> Alo.
Alo.
Beni duyabiliyor musun?
Evet. Sesim geliyor mu?
Senin sesin çok kısık geliyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor ama çok kısık geliyor.
Şimdi?
Şimdi daha az geliyor.
Geliyor mu?
Ha, şimdi gelmeye başladı.
Yani resmin gözükmüyor.
Ya bugün fondötenimi sürmeyi unuttum da.
Olsun.
Ben öyle fondötensiz gezmeyi sevmiyorum ya.
Bir kere görseydik.
Boş ver aslan. Görme ya. Video çekiyorduk da.
Neresi?
Tokyo. Adam anlamadı galiba ama neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız abone olup beğen tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Part 2 gelebilir işte o zaman. Gördüğünüz gibi böyleydi videom. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.